Şunu bir düşünün. Yarın sabah uyandığınızda her zamanki gibi kahvenizi koyuyorsunuz. Ancak bu sefer içine basit bir malzeme ekliyorsunuz. Yemek zamanı geldiğinde bacaklarınızın farklı olduğunu fark ediyorsunuz. Daha güçlü, daha istikrarlı. Akşam yemeği vaktinde trabzana tutunmadan merdivenleri çıkarsınız. Bu size imkansız mı görünüyor? Harvard araştırmacıları her şeyi devrim niteliğinde değiştirecek bir şey keşfettiler. Yaşlanma hakkında bildiğimizi sandığımız şeyler. Ve her şey sabah kahvenizle başlar. Bunu kimse size söylemiyor. Şu anda bu videoyu izlerken vücudunuz sessizce kendini yok ediyor. 30 yaşından itibaren her 10 yılda bir kas kütlenizin %8'ine kadar. 70 yaşına geldiğinizde 40 yaşındayken sahip olduğunuz gücün neredeyse yarısını kaybetmiş olursunuz. Yarım, o gitti. Farkına bile varmadan neredeyse çok geç olana kadar. Senin yanımda olduğunu bilmeye ihtiyacım var. Eğer alçak bir sandalyeden kalkmanın sizin için daha zor olduğunu fark ettiyseniz yorumlara güç yazın. Her yıl kendinizi daha zayıf hissetmekten yorulduysanız bitti yazın. Ama işte burada ilginçleşiyor. Avrupa Uygulamalı Fizyoloji Dergisi'nde yayınlanan çığır açıcı bir çalışma 312, 65 yaş üstü yetişkinler için sadece 12 hafta. Sabah rutinlerine bu özel bileşiği ekleyen grup sadece kas kaybını durdurmakla kalmadı. Bunu tersine çevirdi. Bazı katılımcılar 78 yaşında 65 yaşına göre daha fazla kas kazandılar. Bileşik mi? 192 yıldır göz önünde. Olimpiyat sporcuları tarafından kullanılır. Bunu bizzat doktorlar alıyor. Ancak bazı nedenlerden dolayı 60 yaş üstü insanların %97'sine hiç söylenmedi. Yaşamları değiştirme ve yaşa bağlı zayıflıkları tersine çevirme potansiyeline sahip. Şu an bunu nereden izlediğini söyle bana. Dünya çapında bu sessiz kas hırsızıyla mücadele eden kaç kişi olduğunu merak ediyorum. Bağımsızlığınızı yok eden gizli salgın. Geçtiğimiz salı günü başıma gelen bir olayı anlatayım. Phoenix'ten 68 yaşındaki Margaret bana şu mesajı gönderdi. Dün anahtarlarımı düşürdüm. Eğilip onları almaya kalktığımda kalkamadım. Bir sandalyeye doğru sürünerek gitmek zorunda kaldım. Bu benim hayatım mı artık? Margaret yalnız değil. ABD Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezleri, CDC, kas zayıflığının her yıl yaşlı yetişkinlerde 36 milyon düşmeye neden olduğunu bildiriyor. Bu her saniye bir düşüş demek. Ve işte korkutucu kısım. Sadece ciddi bir düşüşten sonra yaşlı yetişkinlerin %40'ı bağımsızlıklarını asla tam olarak geri kazanamazlar.
Bunun normal yaşlanmanın bir sonucu olduğunu düşünebilirsiniz. Çok yanılıyorsunuz. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'ndeki bilim insanları kas kaybının kaçınılmaz olmadığını gösterdi. Geri dönüşümlüdür. Ama ancak kaslarınızın tam olarak ne için ağladığını biliyorsanız. Bakın, sarkopeni denen bir şey var. Yıkıcı bir hastalık için kullanılan süslü bir kelime. Kas liflerinin sinir sisteminden tam anlam kopmasıyla meydana gelir. Beyin hareket et sinyalini gönderiyor ama mesaj bir türlü ulaşmıyor. Kas var ama basit, çevrim dışı. Bir düşünün, sabahları bacaklarınızın ağırlaştığı fark ettiniz mi? Vücudunuzun bunları kaldırabileceğinden emin olmadığınız için daha önce sevdiğiniz aktivitelerden kaçınıyor musunuz? Bu yaşlanmak değil, sarkopeni. Ve her gün sizden bir şey çalıyor, özgürlüğünüzü. Ama her şeyi değiştirecek çözümü açıklamadan önce abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. Çünkü sizinle paylaşmak üzere olduğum şey, yıllarını iyi geçirmekle, sandalyede altın kahverengi bir şekilde uzanmak veya torunlarınızla yürüyüşe çıkmak arasındaki farkı belirleyecek. Her şeyi değiştiren 192 yıllık sır. 1832 yılında Michel Chevreul adında bir Fransız bilim adamı et üzerine çalışmalar yapıyordu. O zamanlar önemsiz görünen bir bileşik keşfetti. 160 yıl boyunca kimse ona aldırış etmedi. Daha sonra bazı spor bilimcileri sıra dışı bir şey ortaya çıkardılar. Bu bileşik sadece kasları beslemekle kalmıyor. Kelimenin tam anlamıyla hücresel düzeyde onları şarj ediyor. Kaslarınızı telefonunuzun pili gibi düşünün. Gün boyunca o pil bitiyor. Ancak telefonunuzun aksine kas pillerinizin şarj olması günler sürebilir. Tabii bu bileşiğe sahip değilseniz. Bileşik kreatindir. Durun, bu vücut geliştiricilere özel demeden önce sizi bir şeyle şaşırtayım. Uluslararası Spor Beslenmesi Derneği yeni verileri yayınladı. Bu da kreatinin 20'li yaşlardaki sporculara göre 60 yaş üstü kişilerde daha etkili olduğunu gösteriyor. Çünkü gençler bunu doğal olarak çok fazla üretiyorlar. Ancak 50 yaşından sonra kreatin üretimi %30 oranında azalır. 70'te %50 azalır. Kaslarınız onları canlı ve güçlü tutan tek şeyden açlıktan ölüyor. Kreatinin aslında yaptığı şey bu ve sizi şaşırtacak. Her kas hücresinin içinde mitokondri adı verilen küçük enerji merkezleri bulunur.
Vücudun enerji para birimi olan ATP denilen bir şeyi üretirler. ATP olmadan kaslar kasılamaz. Hareket edemiyorlar. Seni ayakta tutamazlar. Sorun, ATP 3 saniyede tükenir. 3 saniyeler. Daha sonra kaslar kapanır. Kreatininiz yoksa tabii. Kreatin hızlı bir şarj istasyonu görevi görür. Anında ATP üretir, kasların normalde başarısız olacağı zamanlarda aktif kalmasını sağlar. Ama bu sadece başlangıç. Sonuçlarınızı 3 katına çıkaran kahve bağlantısı. Şimdi asıl ilginç kısma geliyoruz. São Paulo Üniversitesi'ndeki araştırmacılar her şeyi değiştiren tesadüfi bir keşif bulundular. Yaşlı yetişkinlerde kreatin emilimini incelerken garip bir şey fark ettiler. Kreatini sabah kahvesiyle birlikte alan grup, suyla birlikte alan gruba göre %300 daha iyi sonuçlar elde etti. Neden kahve? Sizi şaşırtacak 3 neden. Birincisi, kafein hücresel taksi hizmeti gibi davranır. Kreatini kelimenin tam anlamıyla kas dokusunun en derin katmanlarına taşır. Yapılan araştırmalar kahve ile birlikte tüketildiğinde emilimin %25 daha iyi olduğunu gösteriyor. Bu, en çok ihtiyaç duyduğunuz yerde daha fazla kreatin anlamına gelir. İkincisi, kahve ve kreatin, bilim insanlarının sinerjik ATP üretimi adını verdiği şeyi yaratır. Kreatin kasları şarj ederken kafein sinir sistemini aşırı yükler. Birlikte dakikalar değil saatler süren sürdürülebilir bir enerji yaratırlar. Üçüncüsü ve bu çok önemli, bu kombinasyon mTOR aktivasyonu adı verilen bir şeyi tetikliyor. Bu, vücudunuzun kas oluşturma anahtarıdır. mTOR aktive edildiğinde vücudunuz kas yıkımından kas inşasına geçer. Sandalyenizde otururken bile. Güç ve Kondisyon Araştırmaları dergisinde yayınlanan bir araştırmada 65 yaş üstü 200 yetişkin takip edildi. Yarısı kreatini su ile aldı. Diğer yarısını da kahve ile birlikte aldı. Sadece 6 hafta sonra kahve grubunda %40 daha fazla artış görüldü güç, %35 daha iyi denge ve en şaşırtıcı olanı %92'si 10 yaş daha genç hissettiğini söyledi. Doktorlar neden size söylemiyor? Muhtemelen şunu merak ediyorsunuz. Eğer bu kadar etkiliyse doktorunuz neden size bundan bahsetmedi? Basit. Tıp fakültesinde doktorlara hastalıkları tedavi etmeleri öğretilir. Bozulmayı önlemeleri değil.
Ortalama bir hekim tüm kariyeri boyunca 20 saatten az beslenme eğitimi alıyor. Ayrıca kreatin patentlenemez. Hiçbir ilaç şirketi bunu satarak milyarlarca dolar kazanamaz. Dolayısıyla doktorlara faydalarını anlatan bir satış elemanı ordusu yok. Bu, çoğu zaman binlerce dolarlık tıbbi faturalara yol açan bir soruna ayda 15 dolarlık bir çözüm. Ancak bazı doktorlar bu duruma dikkat ediyor. Dr. McMaster Üniversitesi'nden önde gelen kas araştırmacılarından Stuart Phillips, dünyada önemli bir yere sahip olan kreatin artık 60 yaş üstü tüm hastalarına öneriyor. Bunu herkesin alabileceği en önemli takviye olarak adlandırıyor. Doktorun kendi annesi, 84 yaşındaki Phillips, sabah kahvesiyle birlikte kreatin almaya başladı. 6 hafta sonra tenise geri döndü. Tenise, 84 yaşında. Hemen yorum bırakın, deneyecek misiniz? Eğer bu işe girişmeye hazırsanız evet yazın. Hala emin değilseniz şüpheci yazın. Yılların bozulmasını tersine çeviren kesin protokol. Tamam, detaylara geçelim. Aşağıda kreatinin kas gücünüzü geri kazanmak için nasıl kullanılacağını adım adım açıklıyoruz. İhtiyacınız olanlar: saf kreatin, monohidrat tozu. Kapsül yok, karmaşık formüller yok. Sadece saf kreatin monohidrat. 3 aylık bir tedarikin maliyeti 20 dolardan az olmalı. Sabah ritüeli: uyanın ve her zamanki gibi kahvenizi hazırlayın. Hazırlarken tam 3 gram kreatin, yani bir silme çay kaşığı ölçün. Sıcak kahveye 60-70 derece sıcaklıkta ekleyin. Çok sıcak olursa kreatin yok olur. Çok soğuk olursa tam olarak çözünmez. Tam 30 saniye karıştırın. Kreatin tamamen kesilmelidir. Eğer beyaz tozların yüzdüğünü görüyorsanız kahve çok soğuktur. Kahvenizin maksimum emilim sağlaması için 10 dakika içerisinde tüketin. Zamanlamanın sırrı sabah ile 9 arasında yapın. Çünkü kortizol sabah saatlerinde zirveye ulaşır. Bu da kreatin emilimini %40 oranında artırır. Ayrıca sabah tüketimi vücudun doğal protein sentez ritmine uyum sağlar. Su içme kuralı: kreatin kaslara su çeker. Bu iyi bir şey çünkü su içen kaslar güçlü kaslardır. Ama günde en az 8 bardak su içmelisiniz. İstisnasız. Kreatin kullanımı sırasında susuz kalmak kramplara neden olur ve faydalarını ortadan kaldırır. Tutarlılık faktörü: her gün kullanın. Spor yapmadığınız günlerde bile, tatildeyken bile kreatin birikim yoluyla etki eder. Birkaç gün atlarsanız başa dönersiniz. Kasların tam olarak doyması 28 gün sürer. Daha sonra bakım moduna geçeceksiniz. Haftadan haftaya neler bekleniyor?
Birinci hafta, kaslarınız su depolamaya başladığından biraz şişkinlik hissedebilirsiniz. Bu normal ve gereklidir. Kilonuz 1 ila 1,5 kilogram kadar artabilir. Yağ değil, kasların yeniden su kazanması. İkinci hafta, sis dağılıyor. Yataktan çıkmanın daha kolay olduğunu fark edeceksiniz. Öğleden sonra yaşanan enerji düşüşü mü? O gitti. Merdivenler o kadar dik görünmüyor. Üçüncü hafta, işte sihir tam bu noktada gerçekleşiyor. Kaslarınız %60 doygunluğa ulaştı. Daha önce sizi yoran günlük işler artık daha kolay yönetilebilir hale geliyor. Kendinizi hiç dinlenmeden market alışverişinizi yaparken bulabilirsiniz. Dördüncü hafta, tam doygunluk. Gücünüz gözle görülür şekilde artar, denge gelişir. Düşme korkusu kaybolmaya başlar. Sadece kendinizi korumuyorsunuz, aynı zamanda kendinizi yeniden inşa ediyorsunuz. İkinci ay, görünür değişiklikler. Kollarınız daha dolgun görünüyor, bacaklarınız sağlam hissediyor. Arkadaşlarınız size neyi farklı yaptığınızı sormaya başlar. Üçüncü ay, bu, çalışma katılımcılarının kendilerini yıllarca genç hissettiklerini bildirdikleri zamandır. Bu bir mucize değil ama kaslarınız nihayet olması gerektiği gibi çalışıyor. Her şeyi mahveden kritik hatalar. Dikkatlice dinleyin çünkü bu üç hata sonuçlarınızı tamamen mahvedebilir. Hata birinci, çok fazla almak. Daha fazlası daha iyi değildir. Vücudunuz günde ancak 3 ila 5 gram kadarını emebilir. 10 gram alınması sonuçları tekrarlamaz. Ancak sindirim sorunlarına yol açar ve gereksiz bir masraf anlamına gelir. Kendinizi 3 gramla sınırlayın. Nokta. Hata ikinci, yanlış tipin kullanılması. Pazarlama şirketleri formülleri tanıtır, gelişmiş kreatin, tamponlu kreatin, kreatin HCl, kreatin etilester. 5 katı pahalılar ve yarı yarıya daha az işe yarıyorlar. Kreatin monohidrat, 200'den fazla çalışmayla güvenilirliği ve etkinliği kanıtlanmış tek formdur. Hata üçüncü, çok erken vazgeçmek. İnsanlar bir gecede mucizeler olmasını beklerler. Bir hafta sonra Arnold gibi görünmeyince bırakıyorlar. Kreatinin kaslara doyması için zamana ihtiyacı vardır. En az 28 gün. Daha önce ayrılırsanız zamanınızı boşa harcamış olursunuz. Kimsenin bahsetmediği bilimsel kanıtlar. Herhangi bir şüpheyi ortadan kaldıracak 3 çalışmayı sizinle paylaşayım. Çalışma birinci, Saskatchewan Üniversitesi 70 yaşındaki kişileri 12 hafta boyunca takip etti. Kreatin alan grup 1,5 kilogram yağsız kas kütlesi kazandı. Plasebo alan grup 0,4 kilogram kaybetti. 12 haftada 2 kiloluk bir fark 70 yaşında. Çalışma ikinci, Brezilyalı araştırmacılar kreatini osteoartritli hastalarda test ettiler.
Gücünde %15'lik bir artış görülürken eklem ağrılarında da %21'lik bir azalma görüldü. Kreatin kas inşa ederken iltihabı azalttı. Çalışma 3. Bu benim favorim. Sydney Üniversitesi kreatinin yaşlı insanlarda beyin fonksiyonları üzerindeki etkisini test etti. Kreatin alan grupta hafıza kapasitesinin %47, işlem hızının ise %26 daha iyi olduğu görüldü. ATP'ye sadece kaslarınız değil, beyniniz de ihtiyaç duyar. 357 araştırmanın incelendiği bir meta-analiz, kreatinin en etkili yasal takviye olduğu sonucuna vardı. Yaşlı yetişkinlerde güç ve kas kütlesini artırmak için protein tozundan daha etkilidir, D vitamininden daha etkilidir, testosteron replasman tedavisinden daha etkilidir. Gerçek insanlar, gerçek dönüşümler. Size Michigan'dan Robert'ın hikayesini anlatacağım. 72 yaşındaydı, şeker hastasıydı ve posta kutusuna zar zor yürüyebiliyordu. Kızı onu kahvesine kreatin koymaya ikna etti. Birinci hafta hiçbir şey. Robert onu terk etmek üzereydi. İkinci hafta artık eskisi kadar uyumadığını fark etti. Üçüncü hafta 2 yıl aradan sonra ilk kez mahalle bakkalına yürüdüm. Altıncı hafta Yaşlılar Merkezi'ndeki yürüyüş grubuna katıldım. Üçüncü ay, mobilite scooter siparişinizi iptal ettiniz. Bugün 8 ay sonra Robert her hafta sonu torunlarıyla yürüyüşe çıkıyor. A1C'si 8,2'den 6,8'e düştü. Doktoru şaşkına döndü. Suzan, Florida'dan. 69 yaşındayım, kalça protez ameliyatından sonra iyileşiyorum. Fizik tedavi işe yaramadı. Kreatini kahveyle birlikte almaya başladı. 6 hafta sonra fizyoterapisti onun kaydettiği ilerlemeye inanamadı. Beklenenin yarısı kadar sürede iyileşti. Bunlar mucize değil. Kasalarınıza eksik olanı verdiğinizde işte böyle olur. Sonuçları hızlandırmak için gelişmiş stratejiler. Sonuçlarınızı artırmak ister misiniz? Uzun ömür araştırmacılarının kullandığı 3 ileri teknik şöyle. Protein kombinasyonu. Kahvenizi kreatin ve 20 gram proteinle birlikte önümüzdeki 30 dakika içinde için. Meyveli Yunan yoğurdu, 2 yumurta, 1 protein tozu. Bu kombinasyon kas protein sentezini maksimum düzeyde aktive eder. Yapılan araştırmalar kreatinin tek başına kullanımına göre %50 daha iyi sonuçlar verdiğini gösteriyor.
Yürüyüş penceresi. Kreatinli kahvenizi içtikten sonra 10 dakika yürüyün. Ne kadar yavaş olursa olsun. Yürümek kan akışını artırır ve bu da kreatinin kas dokusuna daha derinden ulaşmasını sağlar. Ayrıca sabah güneş ışığı kreatinle sinerji oluşturarak D vitamini üretimini artırır. Gece protokolü. Yatmadan önce bir su bardağı süzme peyniri ve meyveleri tüketin. Kazein proteini siz uyurken kaslarınızın gece boyunca toparlanmasını sağlar. Sabahları kreatinle birlikte alırsanız 24/7 kas inşa edeceksiniz. Başlıca endişelerinize yanıtlar. Kreatin böbrekler için zararlı değil mi? Bu efsane 1998 yılında yapılan hatalı bir araştırmadan kaynaklanmaktadır. O tarihten bu yana 200'den fazla çalışma kreatinin sağlıklı böbrekler için tamamen güvenli olduğunu gösterdi. Böbrek hastalığınız varsa doktorunuza danışın. Aksi takdirde günde 3 gram aspirinden daha güvenlidir. Kilo alır mıyım? Evet, ilk 2 hafta 1 ila 2 kilo arası. Kaslarınızdaki ağırlık yağ değil, sudur. İyi bir kilo, kasların susuz kalmadığı ve güçlendiği anlamına geliyor. Bırakırsam ne olur? Kreatin seviyeleri 4-6 hafta içinde başlangıç seviyelerine döner. Oluşturduğunuz kas kütlesini kaybetmezsiniz ama onu korumak zorlaşır. Çoğu insan kendini çok iyi hissettiği için ilacı bırakmayı hiç düşünmüyor. İlaçlarımla birlikte alabilir miyim? Kreatin hiçbir yaygın ilaçla etkileşime girmez. Ancak takviyeler konusunda mutlaka doktorunuza danışın. İlerlemenize şaşırabilirsiniz. Her şeyi değiştirebilecek davet sonuç bu. Şu anda iki seçeneğiniz var. Birinci seçenek, bu videoyu kapatın, hayatına geri dön. Zayıflamanın yaşlanmanın bir parçası olduğunu kabul etmek. Bağımsızlığınızın yavaş yavaş kaybolduğunu görüyorsunuz. Umarım bu yıl düşen 36 milyon kişiden biri değilsinizdir. İkinci seçenek, bir torba kreatine 15 dolar yatırım yapın.